Âlime Hürmet. Yavuz Sultan Selim, Mısır'ın fethiyle beraber son Abbasi halifesi 3. Mütevekkil'den halifelik unvanını da devralmıştı. Artık dünyanın en büyük sultanı, bütün Müslümanların hem maddi hem de manevi lideriydi. Zaferden sonra ordu İstanbul'a dönüyordu. Yavuz büyük bir ihtişamla ordunun başında ilerliyordu. Devrin büyük alimlerinden İbn Kemal de padişahın yanı başında at sürüyordu. Bir ara İbn Kemal'in atı hızla çamurlu bir çukura bastı. Atının ayaklarından sıçrayan çamurun bir kısmı padişahın kaftanını kirletti. İbn Kemal mahcubiyet içinde heyecanlandı, benzi attı. Vezirler de ürkerek geri çekildiler. Yavuz Sultan Selim'in hiddetlenerek İbn Kemal'i cezalandıracağını zannettiler. Fakat hiddetli bir mizaca sahip olan Yavuz o anda hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Üzerindeki çamura bulanmış kaftanı çıkararak maiyetindekilere şöyle dedi: "Alimin atının ayağından sıçrayan çamurla bulanmış kaftan bizim en kıymetli eşyamızdır. Bu kaftan öldüğümüzde tabutumuzun üstüne örtülmek üzere saklansın." Yavuz'un bu sözü başta İbn Kemal olmak üzere hazır bulunan herkesi rahatlattı. Padişahı takdir dolu bakışlarla seyrettiler. Koca sultan gün gelip vefat ettiğinde vasiyeti yerine getirilerek o çamurlu kaftan tabutunun üzerine örtüldü.